Normalde çok fazla kısa vadeli işlemlere girmem ama biraz hafta sonuna Arçelik'le girdim. Üzerimde biraz yüklü Arçelik vardı. Yani kendime göre yüklü. Tam da abi Arçelik'le yani ya da bir hisse senediyle bir varlıkla hafta sonuna girdim. Ulan dedim girsem mi girmesem mi, Trump'ı vuruyorlardı neredeyse. Ya vurulsaydı piyasalar olumsuz kesinlikle etkilerdi. Yani çünkü bir kaos ve çünkü bir belirsizlik, piyasalar asla sevmez belirsizliği vesaire. Ama vurulmadı, şimdi tersi oldu. Olacak neden? Bakın size sadece şurada Nasdaq tarafını göstereyim. Nasdaq tarafında bile şu anda mesela yükseliş olduğunu görüyoruz. Biraz daha hani yükseliş geri çekilmiş olsa da gün içerisinde yükselişli, sıkıntı yok bu tarafta. Onun haricinde Trump dediğimiz kişi kazandığı takdirde zaten piyasa dostu bir insan olduğu biliniyor. Yani piyasa dostu bir insan olduğundan kastım faiz yerine daha canlı piyasayı seven, kriptolarla arası biraz daha iyi olan vesaire bir insan. O yüzden kripto tarafında da bir heyecan yarattı bu arada Trump. Kriptolara baktığım zaman orada da bir yükseliş var. Hatta şuradan açayım sizlere, bir de ona bakalım. Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin sert bir yükseliş yapıyor 2 gündür 3 gündür. Şu anda da %3.62 yukarıda vesaire. Trump öldürülseydi, hadi velev ki Biden gelseydi vesaire, ki bence yine Biden gelemezdi bir şekilde ama nasıl oluyor orada sistem bilmiyorum ama artık işte yeni bir aday mı çıkartıyorlar karşısını bilmiyorum ama yani o Biden moru muhtemelen kazanamazdı. Şey tartışmaları var işte, suikastı değildi kendisi yaptı falan filan. <laughs> Yani arkada biri ölmüş, gerçek mermi sıkılmış. Zaten gerçekten vuruldu adam yani Trump ve yani gerçekten hani videoda bir tane video izledim. Şimdi kafa böyle. Şöyle duruyor kafası. Kafayı şöyle çeviriyor ve kurşun şuradan geçiyor. Şimdi o anda o videoyu dikkatli izleyin. Kafasını çevirmese zaten kafadan yiyecek. Adam kafaya sıkıyor zaten nişancı. Yani sadece şöyle düşünün. Şuradan mermi gelirken Trump kafasını şöyle çeviriyor o anda ve o anda ateş ediyor. Şu kulağına geliyor. Yani gerçekten kafasını çevirmese, şöyle yapmasa kafasını zaten kafadan yiyecek. Şimdi aranızda eğer bir başkanlık kazanmak uğruna kanka sen benim kafaya sık da kulaktan vur, ölmediğim için ben cumhurbaşkanı olacağım diyecek bir salak varsa Trump da yapmıştır onu. Ha, deli ama bu kadar deli olduğunu hiç zannetmiyorum. Aksine manidar bir olay. Yani bu Biden'ın ezileceğinin garanti olduğu, o işte Biden'ın çekilmesi için uğraşıldığı ve çektirilemediği noktada da Trump'a suikast düzenlenmeye çalışılıyor. Çok gayet, gayet açık güç savaşı vesaire vesaire. Oralar bizim konularımız değil. Ama Trump'ın ölmemesi ve hatta elinin güçlenmesi bizim için iyi. Çünkü Fed faiz indirirse piyasalar canlanır. Kripto piyasası da canlanır. Borsa İstanbul'da etkiler ki Türkiye'de de hani Fed'den çok fazla uzak kalacağını düşünmüyorum faiz indirimi döngüsünün. Yaklaşık olarak işte 2 ay 3 ay sonra da Türkiye'de de indirimler başlar. Bu da zaten piyasaları çok ciddi canlandıracak ve özellikle Borsa İstanbul'u çok ciddi ralliye sokacaktır.
Çok çok büyük ihtimalle yani bir abeslik olmazsa, bizim Türkiye abeslikler ülkesi tabii ama yani yolda yürürken elektrik çarp bölebiliyorsun falan ama yani bu kadar da şeyde dayanacağını zannetmiyorum. Rasyonelleşme politikaları biraz daha iyi gitmeye başlar. Faiz indiği zaman, kredi maliyetleri düştüğü zaman şirketlerin bilançoları da toparlanır ve yukarı yönlü hareket güzel bir şekilde başlar en azından yan tahtalar. Zaten bankalar falan aldı yürüdü. Oralarda bir problem yok. Genel olarak piyasalar bu şekilde. Yarın Borsa İstanbul'la ilgili şöyle konuşacağım. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Düşüş gelebilir ama onu söyleyeyim. Yani bu kadar işte olumlu konuştun ettim falan filan yerinde şu nasıl olacak diyeceksiniz. Şöyle. Türk lirası bazlı Borsa İstanbul son olarak 22 Mayıs civarlarında ya da 21 Mayıs civarlarında, yani yaklaşık olarak bundan bir ay önce kadar, hatta bir ay önce kadar bile değil ama yok Mayıs, Haziran, tabii Temmuz'dayız, 1,5 ay önceye kadar falan yaklaşık olarak bir 11.086'lı bölgeleri denedi Borsa İstanbul ama geçemedi ve geri geldi ve bir düşüş yaşadı, bir düzeltme yaşadı. Yaşadığı düzeltmede tam aşağıdan gelen destek hattının, bakın şöyle göstereyim sizlere, bir temasın olduğu ikinci temas bölgesi, yani tam temas etmese de üçüncü temasın ve dördüncü temasın olduğu bir yükseliş bölgesi var. Bir yükseliş trendi var. Burada temas ettiği gün içerisinde ama 2 saatlik bakalım şöyle, gün sonuna doğru altında kaldı ve kapattı. Ve işin ilginç tarafı şurası, bakın buraya daha önce geldiğinde, daha önce test ettiğinde hacimde bariz bir yükseliş varken, yani burası gerçek bir direnç bölgesi, kırılması gereken bir direnç bölgesi ya da kırılması zor bir direnç bölgesi diyelim. Buraya geldi, bu sefer hacim bile yükselmedi. Yani doğru düzgün bir hacim yok. Yarın burayı takip edeceğiz açıkçası. 11.086'nın üzerinde kapanışlar gelecek olursa olumluyuz. Özellikle gün sonu kapanış 11.086'nın üzerine gelirse, 11.086'nın altında kalırsa olumsuz. Dolar bazlı olarak doların biraz hareketlenmesi ve yukarı gitmesi ki 33'lere kadar geldi o da. İlk defa 33 gördü geçenlerde. Burada bir %2.96, %3'lük daha yukarı hamle olabileceğini gösteriyor. Yani Türk lirası bazlı olarak da buradan bir %2, %3 hareket yukarı yaptığında 11.408'lere falan geldiğinde dolar bazlı olarak direnci 345 dolar direncine gelmiş olacağız. Orası da kritik. Borsayı yarın heyecanlı bir gün bekliyor. Hareketli bir gün olmasını diliyorum. Arçelik'in yükseldiği bir gün olmasını bekliyorum açıkçası. Geçtiğimiz günlerde size Arçelik'i anlatmıştım herhalde zaten. Yalnız şunu söyleyeyim. Alın satın tutun diye söylemiyorum. Benim stratejim sizin stratejinizden çok farklı olabilir. Sadece bilgi olarak söylüyorum bunu yani. Yönlendirme olarak falan söylemiyorum. Gerçekten benim stratejim sizin stratejinizden çok daha farklı olabilir. Benim nerede alacağım, nerede satacağım belli değil. Vadem belli değil. Yani size söylemiyorum bunları. Ayrıntılı bilginiz yok. Risk var. Bakın burada zarar edebilirsiniz. Dikkat edin. Onu söyleyeyim. Sadece bilgi olarak söylüyorum. Yani buradaki riske dikkat çekmekte fayda var. Onun haricinde birkaç güzel haberimiz var. Çok çok fazla bir haber yok. Zaten 15 Temmuz resmi tatil olduğu için Bir borsa açık değil ama birkaç haberimiz var böyle hafta sonundan kalan falan. Onlara bir bakalım, toparlayalım. Sonra yarın devam edeceğiz zaten. Sigortacılık tarafında primler açıklanmaya devam ediyor. Rise Sigorta 13.2 milyar TL prim yapmış ve bir önceki yılın aynı dönemine göre %166,71 oranında artış meydana gelmiş. Anadolu Hayat Emeklilik 5.2 milyar TL, hayat dışı 906 bin TL, 1000 TL olmak üzere hayat dışı 906 bin, hayat dalı 5.2 milyar, bunlar da garip garip ve 5.2 milyara yakın gerçekleşmiş yine. Ama burada geçen yılın oranını göremiyoruz. Anadolu Sigorta'da 31,5 milyar TL'ye ulaşmış ve geçen yılın aynı dönemine göre %72 olarak artmış. Rise Sigorta gerçekten güzel performans gösteriyor ve sert yukarı primlerini arttırmaya devam ediyor. Bu tabii ki fiyatlar, hisse senedi fiyatlarına da yansır elbet. Sırbistan'da yerleşik bir firma ile hidroelektrik santralinde kullanılmak üzere enerji kablosu temini için 2.9 milyon euro tutarında sözleşme imzalamış Alves Kablo. Cari açığa baktığımız zaman Mayıs ayında cari işlemler hesabı 1 milyar 235 milyon dolar açık kaydetmiş. Altın ve enerji hariç cari işlemler hesabı ise 3.2 milyar dolar fazla vermiş. Bu çok önemli bir konu. Bakın. Şimdi özellikle yine farklı bir konuya gidiyorum ama bizim Türkiye'de mesela hayret edersin. İşte YouTube kanallarına falan bakıyorsun ki bundan mesela Atilla Yeşilada da çok bahseder. Der ki yani ben der kapağa dolar koysam 1000 kişi izler. Bak bunu yapanlar var piyasada. Yazıyor. Dolar 60 nokta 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 videonun içine giriyorsun. İşte doları bir süre tutacaklar falan. Niye? Çünkü millet sadece yatırımdan anladığı Türk halkının dolar ve altın. Ve bunun ülkeye zararı var. Neden zararı var? Bakın altın ve enerji hariç cari işlemler hesabı 3.2 milyar dolar fazla verdi. Yani eğer bizim enerji açığımız ve altın ithalatımız olmasaydı biz 3.2 milyar dolar fazla verecektik cari fazla. Ve bu muazzam bir şey fazla vermek. Ya toparlanmanın ilk adımlarıdır. O yüzden gerçekten hani hükümeti severiz sevmeyiz, eleştiririz eleştirmeyiz ama için içinde rant da olsa, yanlış da yapılsa, yanlı da yapılsa, ne bileyim birilerine fayda da sağlasa evet TOGG güzel bir uygulama. Yurt dışından bizim aldığımız şeylerin azalması ve özellikle çok şiddetli yüksek derecede yaptığımız şeylerin işte ihracatların falan azalması, ithalatların azalması, dışarıdan aldığımız malların azalması çok iyi bir şey. Ha diyeceksiniz ki işte TOGG'un şurası. Bu tartışmaya girmiyorum ben abi. Adım atılması. Fatih, işte Kanuni miydi? Kanuni. İşte gemiler var ya. 4 tane işte sondaj gemileri, radar gemileri. Bunlar çok kritik şeyler. Bunlar çok önemli şeyler. Yani doğalgaz bulunması, petrol bulunması, işte doğuda mesela petrol bulunması falan. Bunlar tamam hükümetin işte her seferinde pişman etmesi yüzünden insanlar bunlara çok itimat edemiyor artık. İşte ulan nasılsa 6 ay sonra bir şey çıkar diye işte iyi konulara bile. Yani her konuya bir müjde açıklayacağız size. Nedir müjde? İşte emekliler sosyal tesislerden yüzde. Bu mu müjde abi yani? O müjde her şeyin böyle her şeyin suyunu çıkarttıkları için artık bunlar bize önemsiz şeyler gibi geliyor ama birincisi insanların, ki Mehmet Şimşek de söylemişti bunu, altını bir yatırım aracı olarak görmemesi, Ve işte borsa gibi. Tabii buralarda da işte regülasyonlar, işte güvenli ortam oluşturacaksın da haklı tarafları da var insanların. Çok fazla haklı tarafları var yani. Adam burada geliyor. Patron diyor ki işte diyor ben de 10 milyon lot satacağım diyor. Hissesini 2-3 gün taban yaptırıyor. Ondan sonra yok vazgeçtim diyor. Ondan sonra hisse bir daha kendine gelemiyor. Yabancı hisseden çekip çıkıp gidiyor falan. Bir ton insanı mağdur ediyor. Ama böyle bir ortama da gelmek istemiyor ben. Anlıyorum yatırımcıyı ama işte ülkenin faydasına olması için bir, bu tür ortamların, borsa gibi ortamların daha hacimli, daha insanlar tarafından tercih edilen bir yer olması lazım ki insanlar buraya geldikçe bakın buranın hacmi artar, derinliği artar ve bu puştlara da yer kalmaz. Yani işte tahtacılar falan, manipülatörler falan var ya. Bunlara yer kalmaz. İki, Twitter'da falan insanların denetlenmesi gerekiyor. Bak ben de burada içerik üretiyorum. Ürettiğim içerik belli. Bilgi, haber, şudur, budur vesaire. Gerekli uyarılara geçiyoruz. Puştlar oradan şeyden, Telegram'dan işte yazıyor işte katlanacak hisse, uçacak hisse. Bizim halkımızda da var. Bak bir önceki videoya gidin. O video mesela asparagas değil veya clickbait değil veya tuzak değil veya yalan değil. Gerçekten %140 yükselebileceğini düşündüğüm bir hisse vardı, onu kapağa yazdım. Bak kaç izlenmiş bir ona bakın. Sonra düz salt bilgi verdiğim videolarım kaç izlenmiş bir de ona bakın. Bu algının değişmesi lazım. Yoksa bu altın şimdi yine karıştıracağım. İthalatı düşmez. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Bu ülkede adam gidiyor kumarda, pokerde parayı batırıyor. Ondan sonra anasına babasına karısına söyleyemediği için borsada yedim diyor. Ya bu kadar borsanın kumar olarak algılandığı ki kumar tarafları da var borsanın. Yani siz nasıl yaklaşırsanız ona öyledir. Yani uzun vade yatırımcı olup işte ne bileyim Koç grubu hisseleri toplarsan borsa kumar mumar değil. Ama kaldırıp gidip işte ne bileyim ıvır zıvır GYO'lara işte ne bileyim uçmuş kaçmış sağa sola inmiş böyle patlamış inmiş patlamış inmiş hisselere bakarsanız o zaman o iş olmaz. İşte burada Türkiye'nin geleceği biraz da buna bağlı. Bu insanlar aslında hani işte Twitter'da insanlara mağdur edenler, Telegram'da mağdur edenler bunlar aslında vatan haini. Yani siz bunlara böyle işte ki aslında normalde dolandırıcı bunlar ama nedense borsa içinde olduğu zaman nitelikli dolandırıcılık olmuyor veya dolaylı dolandırıcılık artık neyse onun hukuktaki adı olmuyor. Ama burada yaptığın zaman işte piyasa bozucu eylemler deyip 6 ay yasak yiyorsun ya da işte 200 bin, 300 bin, 5 milyon, 10 milyon neyse ceza yiyorsun. Abi adam dolandırıcı ya. TCK'da cezası olması lazım bunun ama yok öyle değil. Veya onun haricinde işte diğer muhabbetler vesaire vesaire. İşte bu sebepten dolayı biz yanlış yerlere ölü yatırımlar yapıyoruz ve ülkemizin aleyhine oluyor bu durumlar. Bunlar olmasa keşke cari fazla versek. Buna da değinmiş olayım. CVK Madenciliğin sarı alan altın madeni sahasında gerçekleştirilmesi planlanan yatırım faaliyetleri kapsamında alınan yatırım teşvik belgesinin tutarı 2.2 milyar TL olarak revize edildi. Bu CVK Madenciliğin sarı alan altın madeni sahasında gerçekleştireceği yatırım çok ciddi bir yatırım. Çok ciddi bir altın rezervi var. Çok ciddi bir gümüş rezervi var diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bunun ayrıntılı analizini ben katıl üyelerine çektim. Sırf bunu izlemek bile için bile sırf bu bilgileri işte 10-12 tane falan hissenin ayrıntılı analizi var. Eğitim videoları var 20-30 tane. Her gün WhatsApp topluluğundan haber akışı yapıyorum. Hafta içi açık olduğu zaman piyasalar vesaire. Bunun haricinde de birebir adam bana WhatsApp'tan mesaj atabiliyor ya da kadın. Şimdi 250 TL. 250 TL'ye bunlara ulaşıyorsunuz.
Hala işte ne bileyim katılmayanlar veya işte ne bileyim fiyatı falan beğenmeyenler var. 250 TL bir tane tavuk dürüm parası ki onu da iyi bir yerde bulabilirseniz yani. Bütün bunları elde edebiliyorsunuz saydıklarımı. CVK Madenciliğin videoları da aralarında var. Bence bir gidip bakmanızda fayda var. Otomotiv üretimi Ocak-Haziran döneminde toplam üretimi %4 azalırken otomobil üretimi bir önceki yılın aynı dönemine göre paralel seviyede gerçekleşmiş. Bu dönemde toplam üretim 707.067 adet, otomobil üretimi ise 460.743 adet olarak gerçekleşmiş. Normaldir zaten piyasaya başladı ama ki geçen seneye de paralel diyor. Yani çok bir de aksama durum vesaire yok ki Türkiye'de üretilen tüm araçlar yurt içinde üretilmiyor. Otomotiv veya işte diğerleri yurt dışına da üretilenler var, satış var vesaire vesaire. O yüzden bu normal, gayet doğal bir veri diyorum ve kapanışa geçecek bir durum yok ama ben yine de adeti bozmayayım. Kapanışa geçiyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve Trump'ı da yok pardon katıla katılmayı unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla. İyi akşamlar. Hoşça kalın.